Herkese merhaba. Veganlar Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün hemen sağlıklı bir şekilde güne başladık. Sabah bir tartıldım ki ne göreyim, 61,5. Ulan bu nasıl olur, bu nasıl olur derken aklıma gece gece yine cipsler mipsler yediğim geldi. Neyse, her sabah sağlıklı başlıyorum. Zaten Instoş'tan ne oldu? Zaten Instagram'dan beni takip edenler biliyor. Her sabah yok kereviz suları, yok bilmem ne suları, bilmem ne çayları içerek başlıyorum. Çok güzel, çok sağlıklı. Gece de cips yiyerek kapatıyorum günü. Böyle bir karaktersiz oldu hayatım. Karakterim birazcık şey, iradem birazcık yerlerde. Eskisi gibi spor yapmadığımı da söylemiştim zaten. Neyse, şimdi sabah kahvaltı hazırlayacağım. Saat 10'a geliyor. Ve evdeki malzemelerle her zamanki gibi bakliyatlı böyle avokadolu leziz bir şey yapacağım. Biliyorsunuz avokado ve hardal benim favori sosum. Hemen başlayalım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Çok da güzel olsun. Dün pazı yapmıştım. Çok güzel. Akşam yiyeceğim soya sos, soya kremalı pazılı bir mantarlı pazılı bir makarna yapmıştım. Onu sonra yiyeceğim ama yapımını çekmedim. Zaten çekeriz bir ara. Onu da çekeriz. Sıkıntı yok. Onun dışında ondan kalan pazım vardı, yıkamıştım. Pazıdan yapacağım salatama. Ana malzemem pazıyla yeşil mercimek diye düşünebilirsiniz. <gasps> La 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 Loki Loki gel salatalık. Koş. Senin için düştü yere. Sabah sabah ağzımızı leş gibi kokutacak olan muhtemel turşumuzu koyalım. Ama çok yararlı. Bu bizi akşama kadar tok tutacak bir salata.
Kocaman tabak. Hemen huzurlarınızda tadalım. Oha, bunu nasıl yiyeceğim? Süper. Kalanını kocamgile ayırdım. Akşam yer. Evimi düzenlemeye çalışıyorum. Evim çok küçük. Böyle dar, değişik bir yapısı var ve hiçbir şekilde sığamıyorum. Şimdi son çare olarak bir odamı komple boşalttım ve oraya tekrardan düzene sokmaya çalışacağım. Kış bahçesi var ufak. Oraya da düzene sokmaya çalışacağım ki bir şeyler yoluna girsin ve artık dağınıklık gitsin diye masa aldım Ikea'dan. Onları yapacağız. Öncesi sonrası yapalım mı? Bakalım belki hoşunuza gider. Bütün bu görünen eşyalar şeydeydi. Küçük odadaydı ve aynen bu şekilde böyle duruyordu. Hiçbir şekilde hiçbir yere sığmıyor çünkü. Bu koltuğu şu an bu oda eşyalar çıkınca bu halde. Bu koltuğu kış bahçesine taşıyacağız. Ve buraya masa gelecek. Dikiş malzemelerimi koymak için çalışma odası yapacağım buraya. Burası da kış bahçesi. Bunu şu tarafa alacağım. Oradaki koltuğu da buraya koyacağım. Burayı bir düzenleyeceğim. Çok dağınığım, inanılmaz dağınığım. Buranın düzene girmesi gerekiyor. Ikea'ya gitmişken o İsveç market kısmından şu acı sosları aldım. Bir tanesi sarımsaklı, bir tanesi de yeşil normal jalapeno mu artık jalapeno mu nasıl söylerseniz. Bunları aldım. Bunu denemedim de bu çok güzel. 15 lira tanesi. Yani böyle azar azar tüketince gittikçe alıyorum. Hoşuma gidiyor. Net desene. Bir de Ikea'dan şöyle bir şey aldım. Köpeklerin tüyleri için. Bizim ev inanılmaz tüy oluyor. Bakayım. Ben silkelendim. Üstümde çok yok da az önce şöyle bir yaptım. Hemen ittiriverdi. Valla 45-50 liraydı fiyatı. Şimdi ben koltuklara falan da yapacağım bunu. Koltukları çünkü böyle silemiyorum. Şöyle bir deneyeceğim bakayım alıyor mu? Atıyor valla. Koltukları fırça... Baksana. Topladı bile koltuğu. Siyah tutunca gözüküyor. Nasıl topladı hemen? Bayağı iyi. Bu tarafı ne işe yarıyor bilmiyorum. Bildiğin tarak gibi.
Bu da köpeği mi tarıyor acaba? <laughs> İnanılmaz. Çok dağıldım. Şimdi makarnamı yiyeceğim. Mutfağın halini görmeyin yani. Borcamda ısıttım. Soya kremalı, mantarlı, pazılı bir şey. Ama tabii kremasını içine sinmiş biraz, çekmiş. Kuru gibi duruyor ama değil aslında. Belki biraz acı sos. Neyse bunun tadını değiştirmeyelim. Şimdi ben bunu bir güzel oturup yiyeceğim. Kulağıma bak. <laughs> Çok iyi. Ama doymazsam daha çok yerim var. Kocam Spor Bey gelecek ve ben bütün makarnayı yedim. Yani yaklaşık 2,5-3 kişilik makarna vardı, bayağı fazla, yarım paketten fazla. Hepsini yedim. Çok açtım. Şimdi onu hızlıca şöyle soğanla havucu kavuruyorum. Patates koyacağım, kapya koyacağım. Bir de sabah salata yaptığım haşlanmış mercimekleri ekleyip belki biraz erişte koyarak ona bir yemek yapacağım. Ama yarın için, bugün salata yiyecek o da. Ama yani bütün makarnayı yediğim için ve şu an taş gibi acıyor midem. Biraz fazla yedim, gözüm döndü. Pişmanım azıcık, yalan söylemeyeceğim. Siz yapmayın ve bugün bakar mısınız? Hiç su içmedim. Hiç yani, bir yudum bile. Bütün gün dışarıdaydım. Bütün gün işlerim vardı. Su için ya. Yatana kadar bitiririm ama çok içim yanıyor çünkü. <sighs> Mercimek yemeği en güzel şeylerden biri değil mi ya?
Olsanız da evinize biraz eşya alın ya.
Bu kadar minimalist yaşamayalım.
Ne var eşyamız varsa biraz?
Bu kadar minimalist yaşamayalım bu kadar. Bu kadar minimalistik fazla.
Hayır. Gerek yok abi yani hani biraz rahat olun arkadaşlar.
Biraz eşya alalım değil mi? Alalım değil mi?
Kendinize bakın, hiç eşya yok etrafta.
Dalga geçiyor.
Yanlış yerine takmış olmayasın.
Yo, ucunu gösteriyor.
Kolay gelsin.
Thanks.
Ay benim çekmecem.
Buraları takma. Şey.
Bunlar gelmeyecek mi?
Ve odam tamamlandı. Nasıl olmuş? O odadan eser kalmadı. Yani resmen burada yine depolama alanı gibi oldu. Resmen bir sürü yer kazandık. Ve genişledi. Böyle bir şey aldım Ikea'dan. Malzemelerimi koymak için. Şimdi bunu tam da en az olanlarını açmışım ha. İşte iplikler, ıvırlar, zıvırlar, böyle şeyler. Şu şekilde bir düzen.
Umarım beğenmişsinizdir. O zaman hoşçakalın. Beğenirsiniz, beğenin. Beğenmeyi, like at, beğenmekle like atmak aynı şeyler değilmiş gibi. Beğenin, like, beğenin, yorum yazın, takip edin, takip edin. Devamı gelmesi için. Hoşçakalın.